şey zombiyim. Aa! ısırdım. Ahmet gülüyorsun ses çıkmıyor. Ne yapıyor acaba açıldı? Bilmiyorum Fatma bir gel, pencereye bak da gel hadi. Bak. Tamam. Hadi koş Fatma. Ee. Ne oldu Fatma? Anne, Ali zombiye dönüşmüş. Ne diyorsun? Baba sen dün hani dönüşmüştün. Neon gibi dönüşmüş senin gibi. Gene mi gelmiş? He. Aa, aa! Yine mi geldi o zombi ya? Evet, cam açın. Cam aç. Cam açık kalmış. Hulusi nerede? Anne ayağımlar gözüküyor. Aaa. Önce Hulusi. Oğlum. Hulusi. Ne olmuş Hulusi'ye? Oğlum. <laughs> Oğlum. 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 Hulusi <laughs> yemişin olmuş. <laughs> Ahmet seni gibi olmuş ayna. Hulusi. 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 <gülüyor> Hulusi. <gülüyor> oh. Oh. Gel, ne oldu? Ne oldu sana böyle? Anne bize geliyor. <laughs> ah, ah, baba hadi. gel. <laughs> baba. Gelin de kapıyı örtelim. Gel de kapıyı örtelim. Hemen kapıyı örtün. Örtün. Hemen örtün kapıyı. Aa ne oldu bu Hulusi'ye ya? Ahmet bir şey oldu mu sana? Ya şunu yaptıklarına bak. Gelemeyeceksin buraya. No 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 ne. Oğlum kendine gel. Ne yapacağız peki Ahmet ya? Nasıl düzelecek ölüsü? Sesi kesildi. Of. Sesi kesildi evet. Ne Anne, yapıyor acaba? Hiçbir yerde yok. Gözükmüyor. Gözükmüyor mu? Hayır. Bakalım neredeymiş? Gitmiş. Ay bir yerde çıkmasın. Nereye saklandı acaba? Yok mu? <gülüyor> <gülüyor> kaçın kaçın kaçın. Kaçın gelin. Kaçın. Aha Ahmet'i aldı. Ahmet'i esir aldı. İnanmıyorum. Aa. Baba. Babanı esir aldı. Ne yapıyor? Görünmüyor ki. Anne, anne babam nasıl duruyor? Onu da mı zombiye çevirecek yine ya? Sarılma. Babanı kurtar. Bırak, kurtar babanı. Polisi kendine gel anneciğim. Ne oldu sana böyle? Kaçın hadi kaçın. Anne. Polisi. <laughs> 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 gel gel kapat kapat. Ya biz saklanalım mı? Biz saklanmamız lazım. Evet, Şuraya saklanalım mı diğer odaya? Ahmet. Ya. Hadi saklanalım hadi. Hadi hemen sıktan alalım. Ay, nasıl sesler geliyor. Anneanne monsun saklanacak. ama inşallah bizi fark etmez. Ay. Bizi fark etti. <laughs> ay, ay dur. Fatma aldı. İnanmıyorum. Öyleyse öyleyse. Ne yapıyorsun? Atlayı nereye götürüyorsun? İnanmıyorum ya. Hülyesi bırak Fatma'yı bıraksana. Bırak Fatma'yı Ahmet götürüyor ya. Bir şey de yapamıyoruz. Biz ısıracak diye bir şey de yapamıyoruz. Aa gitti. Ne yapıyor acaba? Isırmış ya. Fatma bayılmış. Fatma bayılmış. <laughs>